Arkadaşlar merhaba. Bu videoda PCB kazıma makinem için ucuz ve yüksek devirde bir spindle arayışı içerisindeyim. Maalesef yüksek devirli spindle'lar hiç de ucuz aletler değiller. Yüksek devir sayısından kastım 60.000 devir üstü. Ben de kendimce bir takım şeyler deniyorum. Şurada brushless bir motorum var. Dronlar için satılan ekonomik sayılabilecek bir motor. Bunun miline şu şekilde otomobil lastiğinden kestiğim bir disk bağladım. Şuradaki alüminyum kütüğün hem bu yüzüne hem de arka yüzüne <clears throat> rulman çaktım. Bunun içerisine de doğrudan kazıma ucumu yerleştirdim. Biraz iğreti bir çalışma ama işte kaç bin RPM'e çıkabilirim. Yüksek devir sayılarında kazıma yapmak istersem ne oluyor, ne bitiyor onları görmek için yaptım. Rulmanları şu kesici ucu rulmanların içerisine yapıştırdım mesela. Bu düzeneyi aynen kullanıp <clears throat> Amerika'da bir makine üreten bir çocuk var. Yanlış hatırlamıyorsam Proteus diye bir markayla 3000 dolardan PCB kazıma makinesi satıyor. Mekanizma aynı sayılır. Şu motoru ben şu anda şu şekilde vidayla sabitledim gövdeye. Motoru sürekli olarak şu lastiği sürekli olarak bu mile itecek şekilde bir yayla şunu normalde çekiştirmek lazım. Pardon. Ben şu anda öyle bir düzenek yapmadım. Kaç devir elde edeceğimi de bilmiyordum. Bugün sipariş ettiğim alet geldi. İnternetten aldım. Yaklaşık olarak 200 lira, 190 liraya aldım. Fena bir makine değil. Biraz daha gerçi biraz saçmaladı gibi. Şuradaki bazı segmentler Kırpışmaya başladı. Umarım ciddi bir sorun değildir. Şimdi de bir deneme yapalım. Ha, bu arada motorun şu kafasına reflektif bir şey yapıştırdım. Kağıt. Bu makineyle birlikte geliyor. Şöyle bir çanta içerisinde geliyor. Bunun içinden 9 volt pili ve reflektif kağıtları da çıktı. Şöyle bir reflektör kağıt var. Onu devrini ölçmek istediğiniz şey eğer çok tamam metalse, yansıtıcı şey yoksa bunu böyle bir şey yapıştırmanız gerekiyor. Aynısını bir de şuraya yaptım. Benim bu düzenekte şu çap, lastik çapıyla şuradaki kesici ucun gövde çapı arasında 4,5 gibi bir oran var. Yani motorun bir turunda ucumuz 4,5 tur atıyor. Tabii bu sistem çok güvenilir, mükemmel bir sistem değil. Burayı zorladığınız zaman, ha bakın şu anda mesela buradan çevirince şu dönmüyor. Çünkü şuradaki baskı kuvveti yeterli değil. Lastik çok hızlı aşınacaktır. Bu sistem yani başımızı eğer bu kullanırsam bunu makinelerde başımı ağrıtacak bir yapı. Ya şu lastik disklerden bolca makine yanında şey vereceğim. Sarf malzemesi vereceğim. Neyse benim çok hoşuma gitmedi ama bununla 90.000 RPM'in de üstüne çıktım. Makine maksimum 99.999 RPM ölçüyor. Artık ölçemiyorum. Dedirttim bu makineye. Şimdi bir deneme yapalım. Şuradan. Şu anda 25.000 RPM'de dönüyor şey. Biraz daha artıralım. Ben 40.000 RPM'i gördüm. Şu anda 28.000 RPM. Şuradan şeyimize bakalım. 75.000 RPM'i gördük. Biraz daha artırabiliriz hızı. 85.562 RPM.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça yüksek devir sayılarına çıkmak mümkün. Şu rulmanları <clears throat> 1/8 rulman diye geçiyor iç çapı. Tam da 3.175 milimetre çapa denk geliyor. Yani aldığınız uç çok tatlı şekilde giriyor. Bu düzeneğin avantajı, en büyük avantajı pens, mandren gibi balansı bozacak aparatlardan kaçınmamız oldu. Ama eğer bu sistemi kullanmak istersem beraberinde çözmem gereken bir sürü sorunu var. Mesela şu kolayca sökülüp takılabiliyor. Ben bunu yapıştırmıştım. Ama o devir sayısında çıktı. Mesela bunu fixleyebilmemiz lazım. Herhangi bir vida kullanmadan çok pratik bir şekilde. Çünkü bunu sıkmak için falan bir vida kullandığımız anda bu devir sayılarında o vidanın ataleti korkunç titreşimlere neden oluyor. Yani bu sistem parçalanır. En ufak buraya ağırlığı bozacak bir eklenti bu sistemi darmadağın eder bu devir sayılarında. Şu motorun 40.000 devire kadar çıkması beni çok umutlandırdı. Bu düzenekten vazgeçip doğrudan mili bunun ucuna bağlama yoluna gideceğim. Çalışmalarımız son sürat devam ediyor ama kaplumbağa hızıyla yol kat ediyorum. Umarım güzel bir şeyler çıkacak. Görüşmek üzere.